Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki dün yayınladığım videoda nitroksin üretmiştik. Yüzyıllardır dostlarım Herobrine'ın, Yüce Usta'nın, Katarina'nın kullandığı nitroksinin nasıl üretildiğini öğrenmiştik. Mutlaka önceki bölümü izleyin. Ve bugün dostlarım Katerina ile birlikte şu anda Minebay deposuna geldik. Freak Girl bize ne demişti? Eğer ona nitroksinin tarifini verirsek bize Minebay şirketinin yüzde seksen beş hissesini verecekti ve bizi ömrümüz sonuna kadar koruyacaktı. Peki biz ne yaptık geçen bölüm, ekranda görüyorsunuz. Büyük bir şişe nitroksin ürettik, tamam mı? Büyük bir şişe nitroksin yaptık. Ve Freak Girl'e dostlarım normal boyutta, yani bu boyuttaki nitroksinden vermeyeceğiz. Büyük şişe nitroksin vereceğiz. Ve eğer Freak Girl bunu içerse direktman ölecek. Çünkü nitroksinin fazlası zarar. Direkt öldürüyor sizi. Yani maksimum nitroksini bu şişe boyutunda içebilirsiniz. Katerina dostlarım geçen bölüm ekranda görüyorsunuz büyük bir şişe nitroksin üretmişti. Ve amacımız şu anda Minebay şirketinin yüzde seksen beş hissesini kendimize almak ve Freak Girl'ü öldürmek. Bunu başarabilecek miyiz inanın bilmiyorum. Katerina, heyecanlı mısın?
E, merak ediyorum sadece.
Hadi yürü gidelim o zaman, artık vakit kaybetmeyelim. Sizler de videoya like bırakmayı ve mutlaka kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız görmüş olduğunuz gibi isminiz ekranda çıkar. Ve bu videoyu sizlerden kırk bin beğeni bekliyorum. O yüzden mutlaka lütfen bir beğeni atmayı unutmayın. Şimdi en son Katerina bu Minebay deposunun önünde Delta'yı görmüştük. Dur bakayım. Hey! Sesimi duyabiliyor musunuz? Delta, are you here man? Dostlarım Delta bunun içindeydi, ben gördüm geçen bölüm. Delta bu kapının içindeydi, bize kapıyı açmaları gerekiyor. Freak Girl'le görüşmeye geldik. Hocam şu kapıyı açın ya. Delta, open the door, kapıyı aç. Delta kapıyı aç. Daha demin dostlarım ekranda görüyorsunuz, yani geçen bölümün sonunda Delta'yı görmüştük. Aa bir dakika yazdı. Minebay deposuna tekrardan hoş geldiniz. Bu sefer her şey süper olacak falan yazdı. Selamun aleyküm Delta Reis. Dostlarım biz Delta'yı geçen bölümlerde kelepçelemiştik. Hatta Katerina bunu öldürür sanmıştım, öldürmemişsin Katerina sen bunu. Bu yine yaşıyor. E, we need to talk the Freak Girl. Freak Girl'le konuşmamız gerekiyor. Umarım dostlarım Freak Girl'ü kandırabiliriz. Freak Girl bizden tarif istemişti. Nitroksinin tarifini ona verirsek Minebay şirketinin yüzde seksen beş hissesini bize verecekti. Yani o yüzden de biz de tarif aslında tarifi getirdik. Yani tarif kitabı hazırladık bir tane ama e, bu tarif kitabı dostlarım yüksek dozda bir nitroksin tarif kitabı. Yani direktmen öldürüyor. Bunları kandıracağız. Delta beni takip edin lütfen yazdı. Gel Katerina. Soğukkanlı oluyoruz, tamam mı?
Hı.
Hiç ya sanki yani biz aslında kötü bir şey yapmadık. Direkt Minebay'in şey pardon nitroksinin tarifini getirdik Freak Girl'e. Ama fazla yüksek, yüksek dozda direkt tarif getirdik. Ve eğer Freak Girl denemek için nitroksin içerse dostlarım direkt ölecek. Burada da bildiri çalışıyor bak. İnşallah bu Minebay bizim olur Katerina. Minebay bizim olursa var ya köşeyi döneriz. Ah kapı açıldı. Selamun aleyküm. Bak turuncu turunculu Minebay dostlarım, Minebay çalışanlarıdır. Bunu el hareketi yapabiliyordu. Chris'ten kalma. Freak Girl nerede? Ah Freak Girl orada dostlarım. Ne izliyor lan bu? Televizyona bakıyor. <clears throat> Merhaba Freak Girl, biz geldik.
Sonunda geldiniz.
Evet sonunda geldik. Ee, sana tarifi getirdik Freak Girl. Yani tarifi de getirdik, nitroksin iksirini de getirdik. Katerina göster istersen. Aynen bak burada.
Burada.
Bir anda neden teklifi kabul ettin Catalina?
Ee, yani açıkçası daha mantıklı geldi. Katarina'yı bir şekilde ikna etmeyi başardım. Ve onu da ikna ettim. Daha mantıklı geldi şu anda. Yani nitroksin zaten yani siz de kullanabilirsiniz. Problem olmaz.
Bana iksiri atar mısın?
Hayır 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 hayır. İksir atmayacağız. Şu an iksir atmak yok. Hayır Freak Girl. Şu an iksir atmayacağız. Önce Minebay'in yüzde seksen beş hissesini bana vereceksin. Yani buna bir emin olacağım. Ondan sonra nitroksin tarifi ve nitroksin iksiri senindir.
Ofisime gidelim.
Gel Katerina.
Gel. Tamam dostlarım, önce dediğim gibi önce bir nitroksin vermeden önce bize bir Minebey'in yüzde seksen beş hissesini versin. Minebay bizim olsun yüzde seksen beş oranında. Ondan sonrasını hallederiz. Bak deponun gelmediğimiz kısımları burası Catalina. Galiba hatırladığım kadarıyla. Buraya gelmiş miydik daha önce?
Ee, hatırlamıyorum ben burayı.
Ben de hatırlamıyorum. Tam şu anda dostlarım bizi bir yere götürüyor. Ofisime gidelim dedi daha demin, herhalde ofisine götürüyor Catalina. Gel biraz hızlı olalım. Bayağı da büyük bir depo dostlarım yani. Burası bizim olursa düşünsenize burada satışlar yaparız. Tüm dünyaya dostlarım buradan ürün göndeririz. Manyak olur. Efsane olur Catalina. <laughs> Ofisine bak Allah için. Konteynerin içine ofis yapmış. Manyak ruh hastası bu kız. Vallahi bak bu psikopatın teki Catalina. Buna sakın güvenme bak, tamam mı? Sen benim demediğim bir şey yapma sakın.
Tamam.
<clears throat> Oturalım o zaman biz. Gel Catalina. E, oturduk. Bir dakika, ne attın? Minebay Sözleşmesi. E, tamam önce ben bir sözleşmeye bakayım e, Freak Girl. Tam dostlarım şu an Minebay devir sözleşmesini attı, bakın ne diyor? Nitroksin tarifini doğru ve kullanılır şekilde verdiğimi onaylıyorum. E, evet doğru kullanılır bir şekilde verdik, onaylıyorum. E, ama dur onaylamayayım önce, Catalina da baksın. Minebay şirketi için gereklilikleri yerine getireceğimi onaylıyorum. Catalina istersen sen de sözleşmeye bak. Sen de bir göz at da ben sensiz bir şey yapmak istemiyorum. Bir sözleşmeye bak şu anda.
Neden bu kadar beklediniz ki? Yoksa sahte nitroksin mi getirdiniz? <laughs>
Yok canım, sahte falan getirmedik yani Freak Girl. E, o işleri biz bıraktık açıkçası, sahte falan getirmedik. <laughs> Yani düz normal nitroksin. Yani denersin sen de istersen. Yani istiyorsan askerine de denetebilirsin. Fark etmez, deneyin yani. E, biz doğru getirdiğimize eminiz. Ne diyorsun Catalina?
Ee, İmzala direkt ya tamam.
Tamam, imzalıyorum o zaman. Yani Freak Girl huzurunda senin direktman yani Minebay e, şirketini senden şu an devir alıyorum. Huzurunda tekrardan okuyorum devir sözleşmesini. Nitroksin tarifini doğru ve kullanılır bir şekilde verdiğimi onaylıyorum. Kesinlikle bu doğru, onaylıyorum. Çünkü doğru verdik nitroksin tarifini. Vereceğiz yani. Minebay şirketi için gereklilikleri yerine getireceğimi onaylıyorum. Onaylıyorum. E, ikisini de onayladım ve direktman al sözleşmeyi. Dışarı mı çıkacaksın? Çık istersen Catalina. Gelsin o da buraya. Biraz e, da, da, e, garip geliyor. Tamam, okey.
Tamam mı? Minebey'in yüzde seksen beş hissesi artık Boralo'ya ait. Şimdi sıra nitroksinde. Bana atar mısın Catalina?
Tamam artık e, Minebay şirketi benimmiş Catalina. E, sen de nitroksini atsana Freak Girl'e. Alsın artık nitroksini. Direktman at. Tamam, nitroksin burada Freak Girl'cüm. Buyur. Catalina artık Minebay bana ait. Yani yüzde seksen beşi bana ait. yüzde on beşi herhalde kime ait Freak Girl'e falan da bilmiyorum ama yüzde seksen beşi artık bana ait.
Kime ait acaba cidden?
Bilmiyorum. Dur, yanına adamını çağırdı. Ne olacak? Bring a mutant. Mutant getirme. Adamına mutant getir dedi. Allah Allah, niye öyle bir şey dedi? Mutanta mı denettirecek acaba iksiri?
Galiba.
Bu iksiri Minebe'in en güçlü bireyleri olan mutantlarda denemek istiyorum. Nasıl fikir?
E, mutantlar da deneniyor mu Katerina nitroksin, oluyor mu yani?
Yani e, nitroksin bu yarattığınız mutantlarda ters etki yaratabilir. O yüzden normal birine denettirmen daha sağlıklı olur diye düşünüyorum ben.
Yani evet, bence de mutantta, çünkü daha önce test etmedik nitroksini. Yani normal bir e, insanda da denetebilirsin.
Önce bir deneyelim. Ne dersin?
E, tamam deneyelim mutantta da o zaman. Abi bir dakika, sesler geliyor, mutant sesleri geliyor. Aa, mutant geldi. Tamam, iksiri mutanta denet sen Freak Girl o zaman, bakalım mutantta ne olacak. Yani biz daha önce mutanta denetmedik değil mi Katerina?
Yok, hayır.
Tamam, drink yazdı, attı şu anda nitroksini. Bir denesin bakalım mutant. Oluyor mu? İçiyor şu an. İçti. Hasar alıyor. Bak oluyor Freak Girl, bak izle, bak oluyor. Bak görüyor musun, bak gözleri bir yanıp yanıp sönüyor. Birazdan düzelecek ve tamamen bembeyaz olacak gözleri. Ne oluyor lan Freak Girl, kaç! Yancan! Katerina ne? Katerina ne şimdi çarpıyor? Ha?
Bilmiyorum
Aa, oldu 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 işte, oldu. Oldu oldu.
Oldu işte. Şimdi güç denemesi yapacağız.
Tamam, istiyorsan ne güç, hangi güç testini istiyorsan yapabilirsin Freak Girl. Yap direkt. Oldu Katerina, bu nasıl oldu böyle? Hasar alıyor. Abi bir dakika, gözleri. O bağırıyor. Tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Niye böyle oldu anlamadık. Ee, ama anladık aslında, mutantlara da bunun olmaması lazım. Freak Girl, mutantlar da böyle öldü.
Bu neydi şimdi?
Ee,
demiştim sana. Bu iksir normal güçteki insanlar için işe yarar.
yani aynen öyle Freak Girl. Ee, biz bu iksirleri hep kendimizde kullandık yani, bir mutantta garip bir yaratıkta kullanmadık. O yüzden yaratıklara ters etki yapabilir. Yani biz de bunu suçlayamazsın. Onu söyleyeyim.
O zaman Boralo denesin.
Ee, tamam denerim. Ee, Katerina bana nitroksin atar mısın? Tamam ben deneyeyim, sıkıntı yok. Ee, izle Freak Girl, bak elinde nitroksin görüyorsun. Bak aynı nitroksin, hiçbir fark yok. Direkt içeceğim, izle. İçiyorum. Şu an içiyorum, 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 içiyorum. Tamam içtim. Bak, bak yine aynı şey bak. Aynı mutant gibi gözlerim yanıp yanıp sönüyor şu an. Ekranda da dostlarım görüyorsunuz, yanıp yanıp sönüyor şu anda. Tamam, şu an nitroksini içtim. Ekranım yanıp yanıp sönüyor. Birazdan bekle Freak Girl. Nitroksin vücuduma tamamen yerleşecek ve ondan sonra gözlerim tamamen beyaz olacak. Hala şu an ekranım gidip geliyor. Beyaz olup düzeliyor. Bekle birazcık Freak Girl. Tamam, biraz daha böyle devam edecek. Şu anda yine gözlerim dostlarım bakın. E, ekran hala devam ediyor. E, tamam düzeldi bak, düzeldi tamam. Freak Girl gördün mü bak, gözlerim şu an tamamen beyaz oldu. Hatta güç denemesi yapacaktın ya mutanta. İzle. Bak güç denemesi yapıyorum bak. Ne kadar güçlendiğimi gör şimdi, izle. Bak şu konteynere çarpacağım. Ee, umarım çalışır. Konteynerleriniz ne kadar sağlam bilmiyorum. Ee, deniyorum.
Oldu bak, oldu, gördün mü? Bak bak şu an çok aşırı güçlendim, gördün değil mi? Freak Girl bak çalışıyor yani, gördün. Direktman çalışıyor. Konteynerinizi bile kırdım. Demiri bile kırabiliyorsunuz yani.
Bir dakika. Mutanta verdiğiniz iksir şişesi neden büyüktü?
Boralo'nun içtiği nitroksin kuvveti az. Büyük şişedeki nitroksin miktarı daha fazlaydı.
Aynen öyle, öyleydi yani.
Pekala Catalina, ben küçük şişe nitroksini denemek istiyorum. Verebilir misin?
<clears throat> Yani Katerina ne diyorsun?
Denedik ya zaten.
Size şirketin yüzde seksen beşini verdim. Ve bana bir şişe nitroksin vermiyor musun?
Tamam şöyle yapalım. Katerina bir geride dur, tamam. Bir geride dur, geride dur, geride dur. Haklısın Freak Girl. Sana hak veriyorum. Şirketin yüzde seksen beşini bana verdin ve bir nitroksini çok mu görüyorsun diyorsun. Haklısın. Bence Katerina sen direktman tarif ver. Tarif kitabını da getirdik Freak Girl. Çünkü elimizdeki şu an nitroksini az. E, nitroksin az olduğu için de şu an ne yazık ki sana tüm nitroksinlerimizi veremeyiz. Ama tarif kitabını getirdik. Sana direktman tarif kitabını verebiliriz. Ve tarif kitabını verdikten sonra sen bize güvenmiyorsan kendi nitroksinini kendin yaparsın. Ve ondan sonra denersin. Çünkü elimizde şu an başka nitroksin yok. Biz size deneme amaçlı çok güçlü, güçlenin diye büyük şey nitroksin getirdik. Hani büyük olsun daha da güçlenin, daha da çok beğenin diye. Yani o yüzden bizim için problem yok. Tamam, e, tarif kitabını verelim. Onu, onu oradan yapın. E, tamam Katerina, sen tarif kitabını Freak Girl'e atar mısın? Freak Girl'e hemen at tarif kitabını. Bak tarif kitabı burada Freak Girl. Al onu. Tamam. İçine oku onu, direkt tüm tarif orada yazıyor.
Bakalım nitroksini nasıl hazırlıyormuşsunuz?
Okey, baksın. E, bir de şeyi soracağım sana Freak Girl. Sözleşme şu an kabul oldu değil mi? Yani ben şu anda MineBay örgütünün, MineBay şirketinin yüzde seksen beş hissedarıyım. Şu an bu oldu değil mi?
Bu tamamen size bağlı Boralo. Eğer tarifiniz çalışırsa şirketin yüzde seksen beşi sizindir.
Okey tamam. E, peki şeyi soracağım sana. Şirketin yüzde seksen beşi bana ait olacak. Peki yüzde on beşi kime ait olacak?
Türk Minecraft efsanesine.
Ne? Türk, Türk Minecraft efsanesi mi? Sen bir şey diyeceğim. Niye bunu bana daha önce söylemedin? Bir dakika, niye şu anda söylüyorsun? yüzde on beşi Türk Minecraft efsanesine mi ait?
Sorun edeceğini düşünmemiştim. Onu sevmiyor musun? <laughs>
Ya böyle şey mi olur? Oha! Bunu baştan söylemeliydin. Bu şu an mı söylenir? Freak Girl sen manyak mısın? Bu şu an mı söyle... Katerina! Ne yapıyorsun? Nitroksin silahı. Ölecek. Saldır Freak Girl. Saldır Freak Girl. Hayır. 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 Defolun lan buradan. Defolun lan buradan. Defolun lan buradan. Defol! Tamam, nitroksin etkisi devam ediyor. Nitroksin etkisi devam ediyor. Geber geber geber! Katerina saldır. Katerina direktman yapıştır. Fazla Rose nitroksin. Dostlarım Freak Girl ölecek. Freak Girl ölecek. Bir tane daha geldi. Gel. Gel. Allah!
Öleceğim öleceğim öleceğim. Tamam, nitroksin çalışıyor dostlarım, nitroksin çalışıyor. Kalplerim yenilendi. Nerede bu? Gel. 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 Ne oldu, öldüm, ne oldu? Katerina. Nitroksin sen sen ne ara getirdin? Gözleri yanıp sönüyor.
Ne olur ne olmaz diye almıştım.
Katerina mutantlar geliyor. Saklan Katerina, mutantlar geliyor. Gel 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 gel. Gel mutantlar geliyor, koş. Koş, bekleyelim, direkt saldıracağız, tamam. Geliyorlar. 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 Freak öldür yazdı. Freak ölecek dostlarım. Freak ölecek. Freak ölecek. Fazla nitroksin var vücudunda şu anda.
Buraya gel Boralo.
Boralo buraya gel diyor. Bir dakika, mutantları durdurdu. Boralo buraya gel diyor. Geldim.
Birazdan öldüğümde MineBay şirketi sana kalacak. Amacım zaten buydu. Bana güvenmediğini biliyordum.
N- nasıl yani? Bir dakika, bu ne demek? Seni öldüreceğimizi zaten biliyor muydun?
Evet, MineBay şirketinin T R M C ile birlikte sahibi oldu. Senin de kapını çalacaklar.
Ki Kim kapımızı çalacak? Ne diyorsun Freak Girl?
Hepinizden de nefret ediyorum.
Freak Girl ne diyorsun? Ne demek bu Freak Girl? Dur ölme, bekle dur. Önce... Hayır! Katerina ne dedi, duydun mu? Dur bekle dur bekle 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 bekle. Saldırma dur.
Bu işte bir iş var demiştim sana. Al bak.
Kim kapımızı çalacak lan, ne oluyor? Dostlarım Freak Girl aslında belki de bu planımızı öngörmüştü ve MineBay şirketinin T R M C'nin sahibi oldun. Senin de kapını çalacaklar falan dedi. Kim kapımızı çalacak? Ne oluyor? Katerina bizi sözleşmemizi attı. MineBay şirketinin sahibi olduk. Belki de amacı buydu. Bunu yapmaktı. Hiçbir şey anlamadım Katerina. Ya bizi korkutmak için falan söylüyorsa, ciddi değilse. Dostlarım bir anda Katerina...
Değil de olabilir ama.
Bilmiyorum, nitroksin silah çıkardı. Mutantlara bak, farkında mısın? Bize saldırmadan gidiyorlar Katerina. Herhalde şu an Freak Girl öldü ya. Şu anda MineBay'in sahibi ben oldum ve bu yüzden bana mutantlar da saldırmıyor. Bir dakika, sen onlara direkt nitroksin silahıyla sıktı dostlarım e, Katerina Freak Girl'e ve Freak Girl yüksek doz nitroksinden öldü. Ve ölürken de öleceğimi zaten biliyordum. MineBay'in sahibi sen yaptım. Sen ve T R M C senin de kapını çalacaklar falan dedi garip garip. Bir dakika, Delta geliyor, bu Delta mı? Delta. Elindeki anahtara bak Katerina. Ne oluyor oğlum? Ben şu an hiçbir şey anlayamadım dostlarım. Yorumlara fikirlerinizi ve teorilerinizi yazın. Şu anda hiçbir şey anlayamadım. Bir dakika, ne yazdı? You have become the new owner of MineBay. MineBay'in yeni sahibi siz oldunuz. Bu deponun anahtarını size veriyorum yazdı. Bu ne? MineBay Key. Deponun anahtarını verdi Katerina. Bir dakika, bu Freak Girl'ün dedikleriyle alakalı Delta'ya bir soru soracağım. Yani belki de Freak Girl'ün dediği şeyleri bu biliyordur. Yani dostlarım aptalca şeyler söyledi. Yok neymiş de bizim kapımızı birisi çalacakmış. T R M C ve e, sen de sahibi oldun artık buranın, ben kurtuldum gibi şeyler söylemeye başladı. Beni öldüreceğini biliyordum dedi. Yani bizi acaba MineBay'i kakalamaya mı çalıştı Katerina? Ben şu an hiçbir şey anlayamadım. Bir dakika. E, Freak Girl said e, someone is coming for MineBay. E, for MineBay, who are they? Yani direktman bunu böyle sorabilirim İngilizce olarak, şey yazdım. Freak Girl e, bize birinin geleceğini söyledi MineBay için. Bu kim yazdım? Bunlar kim? Gelecek kişiler kim yazdım? Belki Delta biliyordur dostlarım. Var ya, kesin Freak Girl bize bu tuzak kurdu ve biz de bu tuzağa lumburlok diye düştük. Ama başka bir ihtimal de var. Belki de Freak Girl bizi öyle korkutmak için falan demiştir ölmeden önce son dakika. Çünkü o da beklemiyordu büyük ihtimalle Nitroxin'i ona böyle atacağımızı ve öleceğini.
Bir dakika, Delta ne yazdı? Bu, bununla alakalı bir bilgiye sahip değilim ama indirimli ürünleri size söyleyebilirim. Ya bir yürü git şuradan, hala indirimli ürün diyor ya. Katerina galiba artık Minebey'in sahibi olduk. En azından bu deponun yani yüzde seksen beşinin sahibi benim. yüzde on beşinin sahibi de şerefsiz T R M C.
Ne olacağını biliyordum işte. Söyledim de sana. Kapımızı kim çalacak? Başımız hiç beladan kurtulmuyor. Yoruldum artık ya.
Katerina'm sakin ol öncelikle. Tamam mı? Önce bir sakin ol. Belki Ya bak, belki de Freak Girl bizi korkutmak için ölmeden önce garip garip şeyler söylemiştir.
Bilmiyorum ya.
Yani şu anda Minebey'in yüzde seksen beş sahibiyiz. Bak adam bize anahtarını verdi getirdi. Minebey deposunun. Yani bunu lehimize çevirebiliriz. Anladın mı? Bunu bir silah olarak kullanabiliriz. Yani Freak Girl'ün dedikleri alakalı çok bir şey şu an anlayamadım. Delta da bir şey söylemedi ama en azından şöyle bir şey var. Bir ihtimal var. Belki bizi korkutmak için Freak Girl ölmeden önce onları söyledi. Çünkü dostlarım ben Freak Girl'ün ona bir anda nitroksin silahıyla yüksek, yüksek dozda nitroksin fırlatacağımızı tahmin edeceğini düşünmüyordum. Yani beni öldüreceğinizi zaten biliyordum falan filan demesine kanmayın. Belki de böyle bir şeydir Katerina. Tamam mı? O yüzden canını sıkma.
İhtimalle iş yapmak istemiyorum ben. Eve döneceğim. Sen de istediğin zaman gelirsin.
Hayır Katerina'm dur, beni yalnız bırakma dur. Dur hayır gitme, bekle dur. Beni yalnız bırakıp gidecek misin? Ben böyle olsun istemedim. Ya sen iste ben Minebey'i yakıp yıkarım, boş ver Minebey'ine tüküreyim ya. Lehimize kullanalım bak işte, anladın mı? Minebey'in şu an sahibiyiz resmi olarak. Bak elinde anahtarı var.
Ne yapacağız peki o zaman?
Ne mi yapacağız? Onu Delta'ya soracağız. Şaka gibi ama gerçek. Minebey şirketinin yüzde seksen beşi benim oldu. Artık depodaki herkes benim emrimdeydi. Delta bize biraz işte işten bahsetti, siparişleri nasıl teslim ettiklerini, hangi ürünlerin indirimde olduğunu ve listeleri detaylıca anlattı. Freak Girl garip şeyler diyerek aklımı karıştırmış olsa da burayı yönetmek harika olabilirdi. Bir de şirketin bir diğer ortağı T R M C var tabi. Neyse. Delta bize etrafı gezdirmeye devam ederken o kadar fazla ürün olduğunu öğrendim ki bir anda hepsi benim olmuştu. Aslında bu işten zengin olabilirdik. Delta bize her şeyi hevesli heveslen gösterirken Katerina'nın mutsuz olduğu o kadar belliydi ki bir şeyler başımıza geleceğini düşünüyordu. Deponun bir diğer kısmına geldiğimizde Delta bizi diğer Minebey çalışanlarıyla tanıştırdı. Onlara yeni patronun ben olduğundan bahsetti. Bunun ardından deponun en ucundaki uçak bölümüne gittik. Site üzerinde yapılan tüm siparişler kutulara koyulup uçaklarla teslim ediliyordu. Bu gerçekten harika bir şey. Artık uçaklarım bile var. Tabii Freak Girl'ün dediklerini unutmamam gerekli. Hala tehlike devam ediyor. Bir dakika, Delta ne yazdı? Sana daha önce bunu söylemiştim. Bizim Türk bir asistanımız var. Onu daha işe yeni aldık. Aa doğru dostlarım, Delta bize bundan iki üç bölüm önce Minebey deposuna ilk kez geldiğimizde Türk bir asistanımız var demişti. Türk asistanları varmış Katerina. Duydun mu?
Duydum.
Bir dakika dur. Ee, who is this? O kim? Türk asistan kim? Where he is? O nerede? Dostlarım Delta bize yaklaşık bir on beş dakikadır falan depoyu gösteriyor. Nasıl siparişlerin alındığını vesaire anlattı. Nasıl verildiğini anlattı vesaire. Bayağı öğrendik yani şu an. Buranın deponun sahibi şu an ben olduğum için aslında baktığınız zaman. Lan bir dakika, bu konteynerin içini açtı.
Lan Jackson! Lan Türk asistan Jackson mıydı? Lan Jackson uyan! Jackson! Senin burada ne işin var oğlum? Minebay'de işe mi girdin? Oh! Dostlarım Delta'nın Türk asistanımız var dediği kişi Jackson'mış. Oğlum Jackson sen niye her yerden çıkıyorsun? Senin Minebay'in deposunda ne işin var lan? Abi iş arıyordum, maaşı buranın gireyim dedim ben de. Bir dakika dur. Delta'yı göndereyim dostlarım. Delta ile işimiz kalmadı. Delta bize her şeyi anlattı. You can leave now. I understood everything. Her şeyi anladım. Gidebilirsin yazayım. Hadi. Kral sen git. Ee, ben Jackson'a devam ederim. Jackson. Şimdi e, şöyle oldu kral. Minebay'in yüzde seksen beş hisselerini aldım, satın aldım. Yani artık bu depo bana ait. Hatta bak anahtarı da bende. Dur lan dur, ne vuruyorsun lan? Dur. Bir zıplama, sabit dur yerinde ya. Aa şaka gibi dostlarım. Gerçekten Jackson'ın yani her yerden çıkması beni çok şaşırtıyor. Demek ki ben bunu köyden kovduktan sonra gitmiş bir Minebay'de işe girmiş. Bir de bunları bir konteynerin içinde tutuyorlardı Katerina. Bak hatta içeride iki tane daha kişi var. Bir dakika ne yazdı? Abi bana bir güzellik yap, sana o kadar yardım ettim, beni sorumlu yap. Oğlum şimdi bunun sırası değil. Sonra bunu konuşuruz. Yani şu anda ben de işleyişi öğrenmeye çalışıyorum. Nasıl siparişler alınıyor, ne yapılıyor, siparişler nereye gönderiliyor, yani yavaş yavaş anlamaya çalışıyorum dostlarım. Değil mi Katerina'm?
Evet de ben gidiyorum o zaman.
Niye, ne oldu?
Bir şey olacağını düşünüyorum çünkü. Korkuyorum da. Bence burayı yok etmemiz lazım.
Ya Katerina'm yok ederiz yani, sen yeter ki iste. Lan Jackson ne yapıyorsun lan sen Katerina ya? Oğlum bak seni... Abla deli misin? Burada kaç elmaslık ürün var? Lan yürü git! Sana mı kaldı oğlum? Senin, senin ürünün mü? Gerizekalı benim ürünüm. Sana ne oluyor? Tamam Katerina boş ver sen bu salağı. Ben bu salağa işi öğreteyim birazcık, onu yaptıracağım işleri. Ben geleceğim tamam mı? Yarım saat sonra köydeyim. Dikkat et giderken tamam.
Tamam, ben gidiyorum o zaman.
Haber ver bana gidince eve. Hadi.
Tamam.
Tamam Jackson. Şş, buraya bak. Gel benimle. Gel benimle. Tamam dostlarım şimdi işi Jackson'a yaptıracağım. Ben de Katerina'nın yanından gideyim çünkü dediği gibi yani şu anda ne olacağı belli değil. Bir şey her an bir şey olabilir. O yüzden de yani sağlam almamız lazım kendimizi. Direkt ben bir eve giderim çünkü Freak Girl garip şeyler söyledi. Sizin de kapınızı çalacaklar falan dedi. Jackson şş, buraya bak. Bak eğer bugünkü siparişleri bak. Bak kitap burada, gördün mü? Bak bugünkü siparişlerin kitabı burada, al bunu. Eğer bugünkü siparişleri sağ salim müşterilere ulaştırırsan seni sorumlu yaparım. Depo, depo sorumlusu yaparım, tamam mı? Bak bu siparişleri güzelce hallet. Eşyaları topla, hangi siparişi gerekiyorsa. Tüm eşyaları topluyorsun. Uçaklarla sipariş olarak e, insanların evlerine gönderiyorsun, tamam mı? Tamam abi, o iş bende, diğer çalışanları uyandırayım mı? Git onları da uyandır ama önce bekle. Şu eşyaları topla, ondan sonra uyandır, tamam? Hadi ben kaçtım. Görüşürüz. Tamam dostlarım, şimdi Jackson e, burayı idare etsin. Ben de direktman Katerina'nın arkasından gideyim diye düşünüyorum. Yani size de göstereyim, bakın burada yüzde yirmi beş indirimli birçok böyle tuvalet takımı var, mutfak takımı var. Bunları dostlarım direktman siparişi satın, satıyorlar. Yani direktman satın alıyorlarmış. Bu satın aldıkları siparişler de Minebay'in e, yönetici bilgisayarlarına düşüyormuş. Oradan görüyorsun, görüp kitap not alıyorlarmış. Delta öyle anlattı. Kitabı not alıyorlarmış ve kitabı not aldıktan sonra bunları çalışanlara veriyorlarmış ve çalışanlar da bu e, siparişleri uçaklarla, koordinatlarıyla beraber müşterilere gönderiyormuş. Olay böyle işliyormuş. Yani şimdi bu kısmı güzel kısmı. Bir de kötü bir kısmı var. Freak Girl öldü ve ölürken garip garip şeyler söyledi. Türk efsaneleri artık sen buranın sahibisin ve senin de kapını çalacaklar dedi. Benim kapımı çalacak kişiler kim? Freak Girl neyi ima etmeye çalıştı? Mutlaka yorumlara fikirlerinizi yazın. Ve tabii ki de yani şu an Türk Minecraft efsanesi ne alaka diyorum. Çünkü Türk Minecraft efsanesi en son ekranda görüyorsunuz. Benim düğün alanımda Katerina tarafından Mob Picker alınmışlardı Codman'le beraber ve Katerina onları aleve atmıştı. Yani şu anda Türk Minecraft efsanesi ve Codman bu dünyada, yani benim dünyamda, bu deponun olduğu dünyada, Minebay'in Çalışanların olduğu dünyada bir daha hayata geri dönemezler diye düşünüyorum. Çünkü onları mob picker'a lava attık ve bug'da kaldılar. Yani şu anda artık oyunda yoklar. Hiçbir şey anlamadım yani. Ne olacak ne bitecek yaşayıp göreceğiz dostlarım. Ama şu anlık tadını çıkartalım, kazançlarımıza bakalım. Hayvan gibi zengin olabiliriz bu depo sayesinde. Yani belki ileride dostlarım sizlere de sipariş gönderirim elmas karşılığında. Siz elmasla, e, elmasla direktman Minebey'in internet sitesinden bir şeyler satın alırsınız ve direkt size göndeririz. Olabilir, öyle şeyler de yapabiliriz. E, neyse ben şimdi gidiyorum dostlarım. Tamam, uçakla direktman köye döneceğim. Tamam dostlarım, bayağı uçakla ciddice hızlı geldim yani direkt eve. Bayağı on dakikada falan geldim diyebilirim. Bayağı uçak yolu kısalttı yani. Dur şu uçağı şuraya park edeyim. Gideyim dostlarım, Catalina'nın gönlünü alayım. Artık Minebay şirketinin yüzde seksen beşinin sahibi benim. Yani bu gerçekten özel bir şey. Uçağı da şöyle biraz şuraya park edeceğim. Bekleyin. Şöyle güzelce park edeyim. Tamam. Buraya motorları kim koydu lan? Aa dostlarım, Babiler yeni motor yapmış bakın. Bizim motorlar... Bir dakika, bunların bir tanesi Catalina'nın, diğer motor benim motorumu kim getirdi acaba buraya? Oha lan, benim motorum da burada. Ya da Babiler yeni motor yaptı, bilmiyorum. Enteresan. Umarım Catalina'nın gönlünü alabilirim dostlarım ya.
Gelmen lazım. Hemen koş koş koş.
Ne oldu, ne oldu yine ya? Hayır, ne oldu Catalina, dur. Ne olduğunu söyle, bekle.
Gel, hayır hemen gel.
Ne oldu? Ne oldu?
Duyuyor musun bak?
T R M C alttan geliyor, dur. Hayır. Lan bu şerefsiz nasıl canlandı? Mümkün değil. Catalina bu nasıl canlandı? Bir dakika dur. Dışarı, dışarı çık Catalina, dışarı çık, onunla konuşacağım.
Bilmiyorum. Hayır, hayır asla çıkma.
Hayır, çık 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 çık, dışarı çık, bir şey yapamaz bana burada, dışarı çık, konuşacağım onunla, dışarıya çık sadece.
Hayır yanında kalayım ya.
Ya beni beni dinle, dışarıda kal. Bekle, eğer bir şey olursa bağırırım. Geç çık, dışarıya çık. Kapıda bekle.
Tamam. Hiç olursa bağır, hemen koşacağım, tamam mı?
Tamam, dışarı çık.
Tamam.
Bu nasıl geri döndü oğlum? Dostlarım daha demin dedim, T R M C geriye dönemez. Mob Picker'ı onu yaktık. Sesi geliyor aşağıdan. Aşağıda nitroksinler vardı. Aşağıda nitroksin iksirleri vardı. Ulan T R M C. Ulan T R M C.